Emeklilik Hayalleri izleyicileri. Bu da Gölbaşı Belediyesi'nin İncek Tulumtaş'taki mağarasıymış. Mağarayı görmedim. Biraz sonra mağaraya doğru gideceğiz. Taş ocağıymış herhalde. Mağara mı çıkmış altından bakacağım. Burası Gölbaşı Belediyesi'nin ait bir tesis herhalde. Hayalleri izleyicileri, belediye bir demir döşemiş. Altına taş döşemiş. Çevresi ağaçlandıracak belediye herhalde daha. Ağaçlandırmış. Evet değerli izleyici, bu taş ocağıymış. Burası Tulumtaş mağarası olarak geçiyor. Ankara Tulumtaş.
Hoş bulduk.
Belediye taş ocağına süslemiş. Çankaya, Ankara Tulumtaş'ta. Gölbaşı Belediyesi'ne aitmiş burası. Belediye buraya bayağı tesisler yapmış. Şu anda biletsiz ama zamanla bilet olacak. Bilet kişilerine koymuş. Şu anda
Nasıl, niye öyle diyorsun? Biletsiz işte. <laughs> Beleş.
Şu anda beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Burası da merdiveni. Belediye güzel merdiven yapmış. Engelli kardeşlerimiz de girebilir bu yani. Araba yürümesi için. Basamak yok. Bakın Gölbaşı Belediyesi. on yedi Nisan iki bin yirmi üç. Bu yirmi ikide daha açılmış. İçerisi de böyle. Allah Allah.
Gerçekten mağaraymış. Hı?
Taş ocağının altından mağara çıkmış yani demek. Normalde taş ocağı. İçerisi de bayağı uzun. Gerçekten tam bir Astım mağarasına benzer bir şey. Mersin'deki, Mersin Silifke'deki Astım mağarasına benzeyen bir mağara. Bakın bunu da taşta büyüyor. Yukarıdan akan suyun damlasıyla bu taşta zamanla kireç taş, kireç taşı olarak damla hem alttan hem üstten büyüyorlar, uzuyorlar. Bakın burası da mağaranın
Deve figürü olmuş bak. Çek.
hmm. Evet, aha, aha, aynı deve gibi oluşmuş su damlacıkları. Yukarıdan akan su damlacıkları. Sanki deve ya da gergedana benziyor. Şöyle baktığımda. Emeklilik Hayalleri izleyicileri. Ankara'da oturan emekli hayalleri izleyici gelip gezebilir. Hemen Tulumtaş yakın. Neredeyse Mersin'deki mağaranın aynı yakın yani. Astım mağarasına.
Nereye bakacaksın? Nereye bakacaksın? Dur. Dur. Şuraya, şuraya bak. Kameraya. Şu yazıya bak, tamam mı? Şu ışığı. Gel. Gördün mü? Oraya bak.